İnşaat Mühendisleri Odası Kocaeli Şubesi'nin düzenlemiş olduğu Mesleğe İlk Adım seminerlerine hepiniz hoş geldiniz. Bu seminerler yaklaşık 10 hafta sürecek olup bugün Yeşim Hanım'ın sunumuyla yapı ruhsatı başvurusu ve işlemleri ile başlayıp yapı denetim mevzuatı, zemin etüt raporu, beton laboratuvarları deneyleri, statik proje esasları, statik proje incelerken dikkat edilecek hususlar, hak ediş, metraj çalışması, şantiye organizasyonu, iş planı, kaba ve ince işler kontrolü şeklinde yaklaşık 10 haftalık bir eğitim semineri şeklinde gerçekleştirilecektir. Tüm seminerlerimiz YouTube sayfasından takip edebilirsiniz. Hem canlı olarak hem sonradan izleme de gerçekleştirebilirsiniz YouTube sayfasından. Bu akşamki eğitimimizde yapı ruhsatları başvurusu ve işlemlerini inşaat mühendisi Yeşim Hanım sunacaklar. Sözü Yeşim Hanım'a bırakmadan önce eğer bir sorunuz olursa eğitim sırasında YouTube'un sohbet kısmından yazarsanız eğitim sonunda eğitmenimize sorularınız iletecektir. Şimdi sözü Yeşim Hanım'a bırakıyorum. Buyurun Yeşim Hanım.
Teşekkür ederim Berkay Bey. Öncelikle nazik davetiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Yapı ruhsatı başvuru ve işlemlerini anlatacağım size. Ben Başiskele Belediyesi'nde görev alıyorum. Öncelikle müdürlüğümüz hakkında kısa bir bilgi vereyim. İmar Müdürlüğümüzde 3 birim bulunmakta. Bunlar planlama birimi, zemin deprem birimi ve yapı ruhsat birimi. Planlama birimi, imar planlarının hazırlanması, plan revizyonları, uygulama imar planları, ruhsata esas imar durumunun hazırlanması gibi iş ve işlemler yapmakta. Plana esas zemin deprem birimiz ise plana esas ve ruhsata esas olmak üzere iki farklı etüt çalışmaları yapmakta. Plana esas etüt çalışmalarında sondaj yapılarak planda yapılaşmaya uygun alanlar belirlenir ve bunlar bakanlık onayına sunulur. Bu etütler kapsamında riskli alanlar ve yapı yasaklı alanlar da belirlenir. Ruhsata esas zemin etütlerinde parsel bazında vatandaşın talebi üzerine belediyemizce zemin durum belgesi düzenlenir. Zemin firması gerekli incelemeler yaparak raporunu hazırlar ve belediyemizin onayına sunar. Ruhsata esas zemin etütlerinde olması gereken bilgiler, yani inşaat mühendisinin kullanacağı, statik projelerde kullanacağımız bilgiler neler? Yerel zemin sınıfları, deprem tasarım sınıfı, FS, F1, SS, S1, SDS, SD1, TATB, yeraltı su seviyesi, nebati toprak kalınlığı, tabakaların zemin özellikleri, sıvılaşma risk analizi gibi statik projeye esas bilgiler olmalıdır. Ayrıca geoteknik rapor ekleniyor bunlara. Bu geoteknik raporda inşaat mühendisinin, jeoloji mühendisinin ve jeofizik mühendisinin imzası olması gerekmektedir.
Yapı ruhsat biriminde neler yapılıyor? Öncelikle ruhsat başvurusu evrak dosyası ve ekinde projelerle başvurusu yapılıyor. Ekteki projeler neler? Mimari proje, statik proje, yani bunun yanında varsa istinat duvarı vesaire projeleri oluyor. Elektrik projesi yine varsa asansör, kamera, çevre aydınlatma projeleri oluyor. Mekanik projede sıhhi tesisat projesi, ısıtma tesisat projesi, ısı yalıtım, asansör gibi projeler oluyor. Yine zemin etüdü şeklinde başvurusu yapılıyor. Evrak dosyasında ise olması gereken evraklar buradaki listede gösterilmiştir. Burada az sonra anlatacağım alınması gereken evraklar var. Yapı müteahhiti evrakları kısmı var, şantiye şefi evrakları kısmı var ve yapı denetim evrakları kısmı var. Şimdi kısaca bunlara tek tek hangi belge nereden alınır, ne işe yarar bunlardan bahsedelim. Arsa aplikasyonumuz var ilk sırada. Arsa aplikasyonu nedir? Kısaca parselin yerini gösteren krokidir. Bunlar arsa aplikasyonu lisanslı harita bürolarından alınır. Buradaki yer alan koordinatlara göre, X ve Y koordinatlarına göre parselin yeri belirlenir ve kazıklar bu koordinatlara göre çakılır. İmar durumu nedir? İmar durumu, imar parselinin kullanım şeklini, örneğin bu bakıyoruz konut alanı, yapılması istenen yapının özellikleri iki kat yapılabiliyormuş. Tabandaki ve toplam inşaat alanını buradan görebiliyoruz. Ayrık nizam, yapılaşma koşullarını belirten belgedir. İmar durumu için tapunuzla birlikte İmar Müdürlüğü'ne dilekçeyle başvuru yapılır. Plankote nedir? Arazinin topografik yapısını gösteren bir harita türüdür. Bunu proje müellifi olan harita mühendisleri tarafından hazırlanır ve belediyemizin harita biriminden onaylatılır. Bu kodlara istinaden mimari proje oluşturulur. Kanal durum belgesi, buradaki bilgiler ise kanalizasyonun olup olmadığını, parselinize uzaklığı, derinliği, içme suyu şebekesi bilgileri nereden geçiyor? Bu bilgiler İSU'dan alınıyor. Yine aynı şekilde tapu, imar durumu ve mimari tesisat projenizle başvuru yapıyorsunuz. Yapı aplikasyonu belgesi nedir? Kısacası bu mimari vaziyetin harita mühendisleri tarafından aplike edilmiş halidir. Burada binanızın çekme mesafeleri, köşe kodları işlidir. Ruhsat başvurusu esnasında gelir. Yine ruhsatı işlemlere devam ederken harita birimi tarafından onaylatılır. Projeler hangi yönetmelik, genelge ve standartlara göre incelenir? Bunlara bakalım biraz. Mimari proje, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın hazırladığı Planlı Alanlar İmar Yönetmeliği, 3194 sayılı İmar Kanunu, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi tarafından hazırlanan ilçelere ait 1/1000 ölçekli uygulama imar plan hükümleri, otopark yönetmeliği, binaların yangından korunması hakkında yönetmelik, sığınak yönetmeliği ve imar durumundaki yapılaşma koşullarına göre incelenir. Statik proje 2018 Türkiye Bina Deprem Yönetmeliği TS 500, TS 498 esaslarına göre incelenir.
Parsele ait zemin bilgileri zemin etütlerinden alınır. Ruhsat başvurusu olarak sadece yeni yapılar bulunmuyor. Bunun yanı sıra kat ilavesi, tadilat, yeniden isnat duvarı gibi çeşitli yapı ruhsatları var. İlerleyen slaytta bunu daha detaylı anlatacağım. Örneğin kat ilavesi bir ruhsatı başvurusu geldiğinde burada binanın yeni deprem yönetmenine göre performans analizi istenir. Binanın kullanım sınıfına göre de beklenen performans düzeyinin sağlanması gereklidir. Yapı konut ise kontrollü hasar performansının sağlanması istenir. Eğer sağlamıyorsa güçlendirme projesi istenir ve güçlendirme ruhsatı verilir. Güçlendirme yapıldıktan sonra kat ilavesi ruhsatı verilebilir. Diğer projeler elektrik ve mekanik ilgili yönetmeliklere göre inceleniyor. Projeler tamamlandıktan sonra proje bilgileri MAKS sistemi dediğimiz bakanlığa bağlı olan sisteme giriş yapılarak yapı ruhsatı düzenleniyor. Ruhsatın veriliş amaçları dediğim gibi sadece yeni yapı bulunmuyor. Bunun yanı sıra yenileme, yeniden, ek bina, kat ilavesi, ilave, geçici, tadilat, dolgu, restorasyon, güçlendirme, kullanım değişikliği, foseptik gibi 19 tane maddeden oluşuyor. Kısaca ben en çok talep edilenlerden bahsedeyim. Yenileme yapı ruhsatı 5 yıllık süresi içerisinde tamamlanamamış ve yapı kullanma izin belgesi alınmamış, İnşasına devam edilecek ruhsatlar için yapı ruhsat süresi dolmadan başvurularak alınan yapı ruhsatıdır. Ve burada kazanılmış haklar geçerli olur. Yeniden yapı ruhsatı 5 yıllık süresi dolmuş ama yenilemesi yapılmamış, yani ruhsatı hükümsüz hale düşmüş yapılar için yeniden yapı ruhsatı düzenlenmesi gerekir. Tadilata baktığımızda bağımsız bölüm metrekarelerinin değişmesi gibi, örneğin ortak alanın daireye katılması ya da daire metrekarelerinin değişmesi, bunlar için tadilat ruhsatı verilir. Güçlendirme az önce demiştim, istenilen performans düzeyi sağlanmadığında binalara güçlendirme yapılabilir. Bunun için güçlendirme ruhsatı verilir. İsim değişikliği ruhsatımız var. Burada yapı sahibi, müteahhit, şantiye şefi, proje müellifi veya yapı denetim firması değişikliğinde isim değişikliği ruhsatı tanzim edilmesi gerekir. İsnat duvarı ruhsatı hafriyat veya dolgudan dolayı oluşabilecek kısımlarda isnat duvarı yapılması gerekir. Eğer ki bu duvar 1,5 metreyi aşıyorsa o zaman isnat duvarıdır ve ruhsata tabi bir yapıdır. Bahçe duvarı ise 1,5 metrenin altında olan duvarlar bahçe duvarı niteliği taşımaktadır. Yapı ruhsatı örneği gördüğünüz gibi burada yapı sahibi bilgileri, burada müteahhit bilgileri, burada şantiye şefi, burada projenizin türü, örneğin mesken mi, iş yeri mi, imalathane mi burada yer almakta. Bu kısımlarda binanızın kat adedi, taban alanı, toplam inşaat alanı, yapı grubu, burada projeci bilgileri yer almakta. Bu kısımda ise yapı denetim bilgileri yer almakta.
Burada yapı sahibi, müteahhit, şantiye şefi, projeciler ve yapı denetim firması ruhsatı düzenlendikten sonra imzalaması gerekmektedir. İmzalandıktan sonra belediyemizde iç imzaya açılır ve daha sonra onaylanarak onay kodu buraya atanmış olur. Yapı denetim firmaları ruhsat aşamasındaki görevleri neler? Öncelikle hangi binalar yapı denetime girer? Bodrum hariç 2 katı aşan ve 200 metrekare aşan yapılar yapı denetim uygulama yönetmeliğine göre yapı denetime tabidir. Yapı denetim kuruluşları Ulusal Yapı Denetim Sistemi'nden Çevre ve Şehircilik Bakanlığı denetimi altında havuz sisteminde sırayla rastgele atanır. Bu sistemde proje müellifi, mimar, ön incelemesi biten mimari proje bilgileriyle başvuruda bulunur. Yapı ruhsat birimindeki teknik personel talebi kontrol eder ve yapı denetim kuruluşlarının olduğu havuza göndererek yapı denetim firması belirlenir. Ruhsat başvurusu esnasına gelirken tüm projeler yapı denetim firmasındaki denetçi, mimar ve mühendisler tarafından incelenerek imzalanır. Yapı denetim firması yapı sahibiyle hizmet sözleşmesi imzalar ve binaların yapı sınıfına göre hizmet bedeli belirleyerek kaymakamlıktaki mal müdürlüğüne bedeli yatırırlar. Ruhsat alana kadar iş ve işlemleri genelde takip ederler. Burada birim metrekare fiyatlarının, yani yapı denetim maliyetleri neye göre belirleniyor, yapı sınıfı neye göre belirleniyor? Bu tabloyu görüyoruz. Örneğin 3 katlı bir konut binamız var ve asansörsüz. Bu tabloda görüldüğü üzere 3A grubundaki konutlar 3 kata kadar asansörsüz. Böyle bir yapınız varsa diyoruz ki yapı sınıfı 3A, 1 metrekare fiyatı burada belirtildiği şekilde gösterilmiştir. Buradan yapı sınıflarını görebiliyoruz. Taahhütnamelere geldiğimiz zaman bu taahhütnameler planlı alanlar imar yönetmeliğinin ekler bölümünde yer almakta. Eğer proje müellifi iseniz proje müellifi taahhütnamesini doldurup evrak dosyanıza eklemek zorundasınız. Fenni mesul taahhütnamesi ne zaman oluyor? TUS'lu dediğimiz binalarda. TUS nedir? Teknik uygulama sorumlusudur. Yani yapı denetimsiz binalar teknik uygulama sorumlusu olmak zorundadır. Bunlara fenni mesul denir ve fenni mesul taahhütnamelerini doldurarak evrak dosyasına yine aynı şekilde eklemek zorundasınız. Şantiye şefi kimler olabiliyor? Özellikle mimar veya mühendis ünvanına sahip kişiler şantiye şefi olabiliyor. Hangi mühendisler? İnşaat mühendisi, elektrik mühendisi ve makine mühendisleri şantiye şefliğini üstlenebiliyorlar. 11 Mart 2020 Danıştay kararıyla durduruldu bu kısım. Eskiden teknikerler ve teknik öğretmenler de yine şantiye şefi olabiliyorlardı.
Şantiye şefi yapım işlerine dair görevi yapı ruhsatı alınmasından başlar, yapı kullanma izin belgesi alana kadar devam eder. Şantiye şefi görev yaptığı ilin sınırları dışında başka bir ilde görev üstlenemez. Şantiye şefi aynı anda en fazla 5 ayrı işin şantiye şefliğini üstlenebilir. Mimar veya mühendis ünvanlı şantiye şeflerinin aynı anda üstlenebileceği farklı yapım işlerinin yapısının toplam inşaat alanı 30.000 metrekareye geçemez. Ancak yapı tek ruhsatla ve toplu yapı niteliğinde olması halinde bu şart aranmıyor. Şantiye şeflerinin aynı anda üstlenebileceği işler sayı ve alan sınırları hesaplanırken yapı kullanma izin belgesi düzenlenmemiş olanlar da bu hesaba dahil edilir. Yani iskan alınmadıysa üzerinizden iş düşmüyor. Farklı yapı ruhsatları alınmış olmakla birlikte aynı parselde yer almak ve istinat duvarları, havuz gibi ana yapının eklentisi olmak kaydıyla birden fazla yapıdan oluşan inşaatlar tek yapım işi olarak kabul ediliyor. İlgili idare bunu zaten ruhsatta şantiye şeflerindeki iş birleştirmenizi yapabiliyorlar. Özellikle nitelikli bir yapı yapıyorsanız, işte zemin ankrajı, deprem yalıtımlı bina, burada inşaat mühendisi ünvanlı şantiye şefi bulundurmak zorundasınız. Şantiye şefi taahhütnamesi yine planlı alanlar imar yönetmeliği eklerinde yer almakta. Oradan alıp doldurabilirsiniz. Kalıp ve donatı kontrol tutanağı da bulunuyor burada. Yine fenni mesul beton döküm tutanağı bulunuyor. Şantiye şefinin görev ve sorumlulukları neler? Özellikle mevzuatın öngördüğü her türlü tedbiri almak, uygulamak ve uygulatmakla sorumludur. Yeni mezun arkadaşlarım özellikle şantiye şefi olarak karşımıza çıkıyorlar ve lütfen bu sorumluluğdan haberdar olmaları gerekiyor. Şantiye şefi inşaat ve tesisat işlerinde yetki belgesi usta çalıştırmak ve belgelerinin bir örneğini şantiye dosyasında bulundurmak zorundalar. Şantiye şefi inşaat, tesisat ve yıkım işlerinde ilgili teknik düzenlemelere uygun malzeme ve işin niteliğine uygun makine ve ekipman kullanmasını sağlar. Şantiye şefi görev aldığı yapım işinde iş sağlığı ve güvenliğinin sağlanması için her türlü önleme alma yetkisine sahip. Şantiye şefi görevden ayrılmak istemesi halinde istifasını aynı gün içerisinde ilgili idaresine yazılı olarak, yapı müteahhitine ise noter aracılığı veya yapı müteahhitinin tebligata elverişli elektronik adresine bildirmesi gerekli.
Şantiye şefi yapının fenni mesulleri, denetçi elemanları talimatlarına uygun olarak inşa ettirilmesinde görev aldığı şantiye ile alakalı her türlü defter, tutanak ve benzeri belgelerin muhafazasında, düzenlemesinde ve imzalanmasında ilgili imar ve denetim mevzuatının gereği sorumluluklarını yerine getirirler. Şantiye şefi görev almış olduğu inşaatta yapım yıkım işleri sebebiyle çevre yapılarda oluşan veya oluşması muhtemel hasarları idaresine, meydana gelen iş kazalarını İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'nun öngördüğü şekilde ilgili mercilere derhal bildirmek zorundalar. Şantiye şefi inşaatta herhangi bir imalata başlamadan en az bir gün önce yapılacak imalatı denetim sorumlularına haber vermek zorundalar. Yapı müteahhitlerine baktığımızda Çevre ve Şehircilik yine il müdürlüklerine başvurarak müteahhitlik gruplarını belirliyorlar. Biz açıkçası ruhsat yazarken sadece hangi grup müteahhitin ne kadarlık iş alabileceği denetleniyor sistem olarak. Örneğin H grubu bir müteahhite baktığımızda burada yazan bedeli aşan bir ruhsat belgesi düzenlenemiyor. Yani maksimum bu bedele kadar ruhsat düzenlenebiliyor. Mesela A grubu sınırsız, böyle şey yok, maliyete takılmıyor. Bir de geçici müteahhitimiz var. Geçici müteahhit kimler olabiliyor? Tek parselde bir bodrum katı dışında en çok iki katlı ve toplam yapı inşaat alanı 500 metrekare geçmeyen yapılarda yapı müteahhiti olabiliyorlar. Bu 5 yıl içinde bir defaya mahsus olabiliyor ve kendi binaları için yetki belgesi veriliyor bunlara. Yine yapı müteahhitine ait örnek taahhütname var. Yine aynı şekilde ekler bölümünde var bu. Ruhsattan sonraki <clears throat> işlemler neler? Ruhsat aldığınızda 2 yıl içinde inşaata başlama zorundasınız. Aksi halde ruhsatınız hükümsüz hale gelir. İnşaat faaliyetleriniz başladıysa 5 yıl süreniz vardır. 5 yıl içerisinde yapı bitmemişse veya yapı kullanma izni belgesi alınmamışsa yenileme ruhsatı almak zorundadır. Aksi takdirde yine ruhsatı hükümsüz hale gelir. İnşai faaliyete başlandığında SGK'dan o inşaat için çalışan işçilerinin sigorta dosyası açılmalıdır. Hafriyat taşıma işlemi varsa belediyelerin zabıta müdürlüğünden hafriyat taşıma izni alınmalıdır. Temel yapım işinden sonra haritacılar tarafından temel tespit krokisi hazırlanarak belediyenin harita biriminden temel üstü vizesi alınır. Bu vize temel üst kotunun proje kotuyla uygunluğu, çekme mesafelerinin doğruluğu gibi kontroller yapılır. İnşaatın seviyesi ilerledikçe yapı denetim firmaları belediyenin yapı kontrol müdürlüğü ekiplerince denetlenerek binaların seviyesi sistem üzerinden de ilerletilir. Projesine uygun olarak tamamlanan binalar iskan alarak kat mülkiyetine geçebilirler. Projesine aykırı imalat olması durumunda yapı kontrol ekipleri tutanak tutarak gerekli işlemleri yapar.
Benim anlatacaklarım bu kadar. Sorularınız varsa Berkay Bey aracılığıyla dinleyebilirim. Teşekkür ederim.
Evet. Yeşim Hanım, teşekkür ediyoruz verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Evet, şu an tekrardan ben soruyorum. Evet, dinleyen değerli üyelerimiz, sorularınız varsa YouTube'un yorumlar kısmından yazarsanız Yeşim Hanım'a iletilecektir sorularınız. Soru yok Yeşim Hanım. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
İyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar, hoşça kalın.